Nereden geliyor? Gözükmüyor da ki hiçbir şey. Allah'ım kaçıyor mu öyle ama? Uzun koşmak sizi tüketecek. Yat la yat! Ananı sikerim ha! Merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast 2'nin birinci bölümüyle sizlerle beraberim. Türkçe yamamızı kurduk. Alt yazılarımızı açtık. Normal zorlukta oyunumuza başlayalım. Lynn Langermann kırsal Arizona bölgesinde acımasızca öldürülen hamile bir kadının arkasındaki cevapları çekilmez koşullar altında arayan araştırmacı bir gazetecidir. Siz onun kocası, asistanı ve kameramanı olan Blake Langermann'sınız. Her şeyi kaydedin. Siz ikiniz savaşçı değilsiniz. Çölde sizi bekleyen dehşeti gezinmek için tek seçeneğiniz koşmak, saklanmak ya da ölmek. Süper. Amına koyayım ne kadar görüyorum öyle. Çok işe yaradı. Ha. Gene hiç yoktan önümü görebiliyorum.
<gasps>
Ne oluyor lan?
Oh, fuck me.
Ne oluyor lan?
Fuck, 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 fuck.
Ha.
That did not happen in the crash.
Belki kaza da olmuştur. Adam sen gel ağaca çakıl. Bu dikenler gel adama takıl. Falan. Hı? Dünyanın işleri belli olur mu? Ya oğlum bu pil işi de vardı değil mi? Sikeceğim ha. Sol alt adresini elinde tutarak geriye. Ha. Hop. Bak mesela hop. Hızlı. Güzel. Bitsin de öyle yenileyelim. İsraf amına koyayım. Bitiyor mu?
A town.
Allah belasını versin.
Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Benim karıyı alıp gideceğim. Zıpladım. Neye titriyor? Sikerim. Yapma öyle.
Hello?
Çakıl önümden.
I'm lost. And hurt.
Kardeş. Kimse var mı la? Amına koyduğumun yerinde kayboldum diye sığındığı köye bir bak ya. Açacaksın mı kapıyı? Kapıyı aç lan! Lan hadi açın lan, takılacağız lan. Sıkışmış. Denettirmiyor bir daha.
Ne oluyor? O ses benden gelmiyor. Sikerim ha. Bir an durdum, ses kastım arkadaşlar. Benden mi geliyor acaba ayak sesi diye de benden gelmiyor amına koyayım. Orospu çocuğun biri var burada da. Anasını avradını sikeyim. Ben çok pis gerildim. Allah belamı versin. Sesi az bir tık şöyle kısacağım. Kısacağım. Yoksa var ya basarım çığlığı, anasını avradını sikeyim bak. Tüm apartmanı kaldırırım ayağa. Çağrı da yok yanımda.
Hey.
Çağrı olsa şey oluyordum.
Hey, man.
Öldün mü dayı?
Oh, shit. Oh, shit, you're...
Heymen diyor amına koyayım. Adamın kafası sevgili tatlı eli, yaptıklarımıza katlanamıyorum. Küçüklerimizden ayrı kalmaya katlanamıyorum. Bu yüzden seni arkamda bıraktığım için beni affetmeni umuyorum ve son tecavüzümden sonra vay orospu çocuğu. Psikolojisi bozuk namussuz orospu çocuğu. Tecavüz ediyor. Tecavüz ettikten sonra da amına koyayım şey yapıyor. Kendini kötü hisseden sikerim ha lan. Kendini kötü hissediyor. Şey yapıyor. İntihar ediyor. Senin sineğinin de anasını sikerim. Senin değil. Onun. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya oğlum pil ne hızlı bitiyor ya. Ne oluyor oğlum? Ha? Anasını sikeyim böyle köyün. Neredeyim amına koyayım ya? Kendimi amına koyayım Kırşehir'in ücra bir köyünde gibi hissediyorum. Ha biz buradan geldik lan. Buraya çıkınca titriyor adam amına koyayım. Yenile şunu da. Kamerayı kapatsam görüyor musun ya? Amına koyayım. Oyun daha az korkunç oluyor da böyle. Öyle de bisik göremiyoruz ki amına koyayım.
Flesh.
Dayı. Dinime imanıma bak.
Who's...
Sikerim ha. Orospu çocuğu. Buradan izliyor. Ne diyor? Yalancı ve yalanların babası, yalancı ve yalanların babası, yalancının amına korum ha. İncelemek için. Ya oğlum. Biz bir bok yedik. Ben girdim de buna. Ben bunu bitiremem ha. Çok korktum amına koyayım. Anasını sikeyim. Yine ne yapmışlar öyle? Dur.
Gizlendim. Kimse var mı? Yok. Çık çık. Çık amına koyayım. Gelir şimdi. Kaçamam maçamam da yarra yeriz bak burada. Ya oğlum dur bebe. Adamı kesiyorlar mı? Sikiyorlar mı? Ne yapıyorlar amına koyayım? La aç la kapıyı. Amına korum ha. İçeride Cabbar Ağa'ya benzeyen bir şey var da. Anasını avradını sikeyim. Pencereleri açmak için. Heh, kayda girdi. Ne olacak şimdi acaba? Allah'ım. Ananı sikerim şimdi senin ha. Niye girdin ki eve? Yarrak mı var? Hı? Şu an şeyden terledim. Çok stres oldum. Alsana pili. Canım. Pili alır mısın? Teşekkürler. Şimdi. Oğlum perdeden korktum ya. Yatağın altına gizlen dedi ya. Amına koyayım bak. Şey oldum. Kaşıntı tuttu. Gerildim amına koyayım. Açılmıyor da yarrağı yedik. Sikeceğim pilini de şimdi. Ha, kameranın sesi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Şunu yenileyim de öyle gideyim. Kurban olduğum ya Rabbim. Şunu kapatayım da arkamdan önümden anasını avradını sikeceğim ya. Bak yemin ediyorum kötü oldum ha. Çömelmiyor lan bu. Direkt yatıyor amına koyayım. Ne oluyor? Haç, 2 haç, 3 haç, 4 haç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hı. Seni iblis. Peşi bırak. Benim karıyı bırak.
Satanas inimica
He. Şeytan tanrı anasını sikeyim. Neyle dönüyorduk? Altla. İneyim mi? İniyorum anasını sikeyim. Heh, buraya girdim. Girişimin bir daha çıkışı olmayacak. Niye görüntü net değil? Abiciğim. Abicim canım benim. Bak okuyacağım. Şey yapmayın. Bebek geliyor, bıçağı hazırla, gece elbise ebesi, bebek geliyor, anne düşmana içeriden lekelendi, Tanrı'nın yaratılışı günahla kurtuldu falan filan.
Köy sanata önem veren bir köy. Şu an şeyden kaşınıyorum. Stres oldum. Böyle vücudum batıyor amına koyayım. Sinir stres oldum.
What in...
Püh amına kodumun çocukları. Püh ananızı sikeyim sizin.
God.
Çocuk mu lan bunlar? Oyuncak mı lan? Yok lan gerçek amına koyayım. Amına koyayım. Dur. Buradan geldim buraya gideyim. Çıksana orospu çocuğu. Ha. Kendime küfür ettiriyorum bana ya. At sallanıyor rüzgardan. Değil mi? Böyle gitsem komanda gibi. Çok kötü oldum şu an. Ah. Terledim lan. Kalk oğlum kalk. Yatalak mısın amına koyayım nesin? Katledilen kuzunun hayatının geçtiği kitabı
The life of the lambs
incele. Söz okuyacağım abla. Sen mi yazdın kitabı? Film yok.
by the crooked knife legion fettered every man chained.
Evet evet. Sana kesinlikle katılıyorum. Sekür gidemiyor mu? Shift bassam anasını avradını sikeyim. Ses vermeyelim ibneye. Belli ki hayırlı biri değil.
The blade's baptism for the spider lamb.
Belli. Şu pili alayım mı? Al lan.
Foul sea.
Dur dur.
If any fear he that leadeth in captivity
Sikeceğim ha. Eğer bir kimse
leads false
sahte cennetin korkusu kanar. Canavar kırık kentte tohumlarını. Abla niye iç çektin öyle? Amına soktumun karısı. Lan! Geliyor. Allah'ım yardım et. Nereden geliyor? Gözükmüyor da ki hiçbir şey. Allah'ım kaçıyor mu öyle ama? Uzun koşmak sizi tüketecek. Yat la yat! Ananı sikerim ha! Oğlum. Bu bölümü burada bitireyim. Benim mental olarak kendimi toplamam lazım. Şey yaparsa kafama eserse devam ederim. Esmezse. Aa. Hadi. Seviyorum sizi. Bay bay. Sikerim böyle oyunu.